Merhabalar. Bugün eee, aşamalı oynuyoruz Bekir ile. İşte zaten Musa oynayanların hepsi Snake'i tanıyor. Bugün sadece işte bir tane video yapmak istedim. Hem anı olarak kalsın hem de sadece eğlence için işte. Oynayalım.
Don't start believing.
Bu arada Bekir ile ikisimiz random giriyoruz. Eşleşmenin daha hızlı bulması için. Sorgun geldi. Hmm. Aslında burada tüm dostlar her zaman Chuck banlıyor. Ama Chuck'ın banlanmasına hiç gerek yok. Çünkü Chuck aşırı yani antilemesi kolay karakter. O yüzden gidin şey bana yani böyle Angela falan banlayın. Mesela Bekir gidiyor Case banlıyor. Niye Case banlıyorsun? Belki ben alacaktım. Hmm, adam Bon alıyor. Bizim ev almamız lazım. Eve zaten buranın en iyi piklerinden birisi. Sonra ya Bella alabilirim ya da Amber alabilirim. Veya Kit de alınabilir ya. Kit alacağım. Böyle eğlenceli karakteri oynamayı seviyorum. Hı, abi öyle bir kasarak konuşuyorum ki sanki ne bileyim bir milyon izlenme falan gelecek. Biraz relax olmak lazım. İşte doz attı. Niye doz atıyorsun? Evet, yeniden merhaba. Az önce bir tane adam bağlantısını kesmişti. Yeni bir tane mat buldu. Ama bu maçtan önce bir tane daha maç oynadım ben. Ama orada F P S aşırı fazla düştüğü için bunu paylaşamadım. Neden karakterlerin yeri değişti? Ne banlayacağım ben? Karakterler niye değişti ya? Neyse Tara banlayayım. İşte görüyorsunuz. Yani bir, bir insan yani bu yani sen hazır tuşuna basıyorsun yani sen hazır tuşuna oynamak için mi basıyorsun yoksa bağlantını kesmek için mi basıyorsun? Çok garip yani. Zaten zaten yani oynayınca illa karşına geleceğim ben yani. Senin sadece iki tane bağlantı kesme hakkın oluyor. Diğerinde üç saatlik ban yiyorsun. Niye bağlantısını, bağlantını kesiyorsun ki? Çok anlamsız. Bari oyuna yenil kendini geliştir. Ben B S'de yani Brawl Stars'ta karşıma bin tane e-sporcu geldi. Hiçbirisine doz atmadım. Karakterlerin yeri niye böyle ya?
Hmm. Nus'lular ben de oynamayı çok seviyorum. Ben de banlamak istiyorum. Bulamayacağım büyük ihtimal. Niye böyle savaşçıların yeri? Tamam, ben de buradaymış. He, savaşçılar adıyla sıralanmış. Bug olmuş. Evet, Kit Kez falan filan. Banla mister P banlanmış. Direkt direkt bence Jin'i çekebiliriz ya. Jin'i mister P banlıysa her zaman Jin'i çekin. Net. Az sonra hangi yıldız gücünün nerede kullanılması gerektiğini söyleyeceğim. Bu videoda biraz bilgi de veriyorum aslında. Tamam. Adam Bonnie aldı. Bonnie çok güzel pick. Harbiden. Gus aldı. Ee, hmm. Aslında şey yapabiliriz. Yine Charlie oynayabiliriz. Charlie çünkü hem Bonnie anti hem Gus'a anti. Bekir de zaten bunu bildiği için önerdiğimi alıyor doğal olarak. Adam Byron almasın. Bence Jaeyong alabilir. Jaeyong çok güzel olur alırsa. Hayır hayır hayır, Gray asla olmaz. Gray çok alakasız. Zaten ben Jin'i aldım, bir de oynayacağım. Niye yani? Tamam alsın. Bir şey olmaz. Bırakalım adam ne istiyor oynasın. Bu arada videonun bitrate'ini azalttım kasmaması için. Yani biraz kalitesi olabilir ama yani mecburum. Bak işte adam Jaeyong aldı. Adam işini biliyor. Ben niye Jaeyong önerdim ona? Bildiğim için önerdim. Bence yıldız gücünü değişmeliyiz. Evet. Yani can yıldız gücü o kadar önemli değil. Tamam, Gray mid oynasın. Ben solda oynayacağım. Sağda da Bekir oynasın. Sağa git. Tamam, ben sağda oynarım, bir şey olmaz. Tamam, öndeyiz. Rushlamaya gerek yok. Zaten kontrol karakteri aldık. Böyle geri oynuyor oynuyor ultimizi kasalım. Zaten ultim dolduğunda üzerine geldiğinde gidelim hemen. Önemli olan Bonnie'ye ulti vermemek. Tamam, Giant Bonnie'yi tanımlıyor. Güzel tanımlıyor. Nus'a gelişimler var. Bizimkiler ölmez herhalde ya. Ben böyle durayım böyle. Ultim az kaldı. Direkt Bonnie'yi seçeceğim. Tamam. Gel buraya. Tamamdır. Güzel. Bas neden aksesuarını kullanmıyorlar acaba? Ne yapmaya çalışıyorsun? Nasıl atmak istiyorum ben? Atlayacak bu arada. Ama Bekir'in ultisi var. Şu an atlarsa hiçbir şey yapamaz. Aha. Tamamdır. Tamam, bir şey olmaz.
Birisini daha çekebilirim. E, teleportu kullanacağım çekmek için. Haberler olmasın. üç, iki, bir. Gel buraya. Aa, bu arada bir şey değil mi? Ben orada Giant'ı görmemiştim. Ben gaz çekmeye çalışıyordum. Oto basınca oluyordu aslında ama bir şey olmaz. Abi Gray niye ölüyor? Adamlar comeback atacak şimdi. Aha. Tamam ben de hiperim basayım. Baskı yapmamız lazım. Öl. Tamam bu da öldü. Mükemmel. Adamlara comp diff yaptık. Jayong'lar çok kötü oynuyor. Böyle oynamaması lazım. Jayong dediğin böyle dodge atarak mermilerimi dodge'laması lazım ve bana rushlaması lazım. Ama genel olarak zaten Ranked beş ile ben oynadığım için olması gereken bu yani. Biz yeneceğiz illa. Hmm. En iyisi yan yana durmak. Ayrı oynamak gerek yok. Neden pusuyorsunuz? Abi adamlar çok geri oynuyor. Böyle şey mi olur? Hiç hücum yapmıyorlar. Aha, Gray orayı kırması aşırı iyi oldu bu arada. Tamam, Bekir ulti almış, güzel. Bonnie zıplayamaz. Bu gaz nereden güçlü vuruşunu alıyor hala anlamıyorum. Tamam ultim var. Teleportu kullanabilirim belki ama teleportun açık olduğunu bilmiyorum. Basayım mı teleporta bir kez? Ne- Neyse ya bekleyelim biraz. Aha, Gray çok... Oto basayım. Tamam. Ulti nişanlamanıza gerek yok ya. Oto basında zaten yüzde seksen ihtimal değiyor. Yani bunu ben çok geç öğrendim. Eskiden hep nişanlıyordum. Hmm, aksesuar basmak istiyorum ama. Neyse can toplayalım biraz. Zıplayacak mı? Zıplayamaz. Bekir'in ultisi var. Birisini çekeceğim bu arada. Gel buraya. Tamam. Tensai. Tamam ya aldık. Yeniden diyorum ama keşke cihazım iyi olsaydı da mükemmel oyun gösterseydim size. Yendik.
Küçük Bekir'i likelayalım. Küçük Bekir. <clears throat> üç tane oyun oynamak istiyorum ya. üç tane oynayacağım. Zaten bayağı da video atmıyorum. Ne diyor? Baba akşam devam edek, ders geçsem sarf fullleyem. Peki. Akşam devam ederiz o zaman. Aynen doğru diyor. Bekir'in internet kötü yani. Neyse. O zaman şimdi kesiyorum. Sonra yine devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Ee, aslında böyle bir şey düşündüm. Geldim şimdi. Yani akşam büyük ihtimal müsait olamayacağım için bari randomlarla bir tane maç gireyim de azıcık sinirlenelim yani. Onu, onu istedim. Bir tane maç gireyim randomlarla ya. Bekir'i bekleyene kadar bir tane maç girelim. En iyisi bu. İlk sesli videomu yapıyorum bu arada. Galiba çok acemi konuşuyorum. Bazen saçmalıyorsam da özür dilerim yani, ne diyeyim. Aslında tek girdiğimde daha hızlı bulması gerekiyor mantıken. İkili girdiğinde geç bulması gerek. Çünkü B S'de de öyle. Mesela takımla girince karşına sadece takımla giren oyuncular attığı için yani biraz bekletiyor. Random girersen karşına sadece random girenler gelir. Duo girersen ise bazen karşına duo gelir, bazen random gelir. Böyle oluyor. Takımla kasanlar da büyük ihtimal şey işte. Yani çok fazla sabrı olan kişiler. Böyle giriyor eşleşmeye, on dakika falan belki o takım buluyor, oynuyorlar. Yani on dakikada bir maç kazanacağımı, yani Bekir'le böyle duo girerim, yanıma bir tane random gelir. on dakikada iki tane falan maç yenerim. Her türlü böyle iyi yani. Evet, eşleşmeyi sonunda buldu. Bakalım hangi randomlar geldi yanımıza. Böyle nicklere bakıyorum. Şu ikinci oyuncu belki iyi oynayabilir. Tagı falan var. Ka- karşıdakiler Ruslar gelmiş. Ee, böyle biraz klas banlar yapmak istiyorum. Mesela Bo banlayalım yani. Çünkü bunların Bo alacağı aşırı ortada. Bir insan Bo almasın artık lütfen. Neden Bo alıyorsunuz ya? Yeter. Scrimleri de Bo alıyorsunuz. Ranked'de de Bo alıyorsunuz. Bo pick'i iyi değil, bunu anlayın. Bo almanızı istemiyorum artık. Abi Cin aldı adam. Ne cinisi? Niye cin alıyorsun yani? Biz direkt yine Charlie alalım yani. Charlie meta bu arada. Her maç Charlie aldırdım. Yine Charlie aldıracağım. Charlie meta.
Adam Janet almak istiyor. Aslında Janet de olabilir. Tamam alsın Janet. Janet de güzel. mister P alıyor. mister P. Aa, Case alsın ya. Ben bir Case oynayacağım sizin için. Almadı. İşte randoma girmenin sorunları bunlar. Adam şimdi bir tane suikastçı alsa bitti her şey. Ya Kit alacağım ya da Case alacağım. İkisinden birisini oynayacağım. Ya Cordelius ya Kit ya da Case. İkisinden birisi. Adam bana Charlie öneriyor. Ben sana Charlie öneriyordum. Niye almıyordun o zaman? Niye şimdi bana öneriyorsun? Rico. N P C pickler ortada şu anda. Genie, Rico. Jaeyong. Hmm, Jaeyong. Adam bana Charlie spam atıyor. Tabii ki Charlie almayacağım. Lily banladık mı? Lily banlamamışız. Ben bir size Lily show yapayım ya. Ben bir size Lily show yapayım da herkes görsün. <laughs> Adamlarda Lily anti hiçbir şey yok. Direkt şey yapacağım. Direkt aksesuar basacağım, bir de gideceğim. Yani Lily ile gidip lane'de beklemenize hiç gerek yok. Yanıma iki tane gizemli oyuncu gelmiş. Tamamdır. Karşıdakiler de gizemli büyük ihtimal. Adam bana sıkıyor. Görecek şimdi kim taşıyacak onu. Görmez oluyorsunuz burada böyle. Gidiyorsunuz direkt mi de. Burada Genie böyle çıkıyor karşınıza. Ee, öldürüyorsunuz bunu. Bir tane ulti basıyorsunuz. Öldürüyorsunuz onu. Sonra burada bekliyorsunuz böyle ki adamlar gelsin. Bir gelsin de görelim ne istiyorlar benden. Ee, bunu yapalım. Tamam, bir şey olmaz. Ulti basayım böyle bir şekil. Geleyim buraya. Kim çıkacak buradan? Genie. Sen öl. Tamamdır. dört kill aldık, bir kez öldük şimdiye. Çok güzel başlangıç yaptık. İnşallah takım arkadaşlarımız satmaz. Yani. Görüyorsunuz. Hiper, ulti, öl. Gidelim böyle. Hmm. Dur dur dur, ona vurma. Tamam, arkadaşımı korudum. Ulti çekemedi Genie. Güzel. Öl. Abi oyun mu kasıyor? Yani bu, bu oyun kassa bile koyacağım. Ben de çok iyi oynuyorum. Az siktir. <laughs> Gel buraya. Öldür benzini. Bir şey olmaz, öldür. Zaman gitsin. Hmm, inşallah çek... Genie çok kötü oynuyor ya. mister P nasıl çekemedi? mister P. Al hadi onları al. Rico beni öldürdü. Tamam. mister P on tane elmas aldı. Bu kadar iyi. Elmaslar sadece bir kişinin alması gerekiyor. Ben görünmez olayım böyle biraz. Bekleyeyim burada. Bak kesin buradan çıkacaklar. Tamam. Birisi burada. Ölme. Tamam. Bu kadar. Ne oldu Janet? Bana vuruyordun. Yani bana sıkıyordun sen. Maç başında. Sakoo neden bunu aldın? Yenileceğiz diyordun. Ne oldu şimdi? Bir maçta on tane kill aldım ya.
Bak kalp atıyor şimdi de. Görünmez oldum. Cini inşallah gelmeyeceğini tahmin Aa, tahmin etmiş ama Bekir'ini vurdu. Cini öldürürüm bence. Aa, ulti bastı. Bir de ultiye hasarlı ulti almış. Bak onu tahmin etmemiştim. Aslında öldürmem gerekiyordu onu. E, Lili'nin de ultisini atalım oradan böyle. Tamam. Aksesuar bas basamayacağım. Tamam. yirmi gördü. Basayım şimdi. Rico gidip öldürmem lazım. Aksesuar basacak Rico. Öldü. Hmm, bas ulti. Oğlum adam adamın kaç tane aksesuarı var? Bıktım ya. Aksesuarlar sonsuz bu arada Sakoo. Neden böyle bir şey söyledin? Tamam, Janet'ın öleceğini zannettim ama öldürdü. Güzel. Peki burada hiper ulti bassam şeye, Cini'ye. Rico'ya basalım ya da bir şey olmaz. Gel buraya. Öldüremezsin beni. İlk sen öl. Son... Aa, tamam sen de öl. Bu kadar. Yani randomları taşıyoruz gördüğünüz gibi. Niye sinirleniyorsun kanka? Tamam. Janet spin atıyor. Kalp de atıyor. Biraz azmış ama. on beş altı oynadık. Mükemmel. Yine takım taşıdık. Herkes beni like'lıyor. Teşekkür ederim. İşte bu kadar. Bence videoyu kapatayım artık burada. İki tane maç oynadım. Birisini Bekir'le oynadım. Birisini randomlar oynadım. İyi maçlar döndüğünü düşünüyorum. Ginny'yi de güzel oynadım. Lily'yi de güzel oynadım. Ve zaten uzun zamandır ses, sesli video çekmeyi düşünüyordum ya. İşte. Bu da bir anı olsun. Yakında yenisini daha çekeceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz. Yeniden merhaba. Bu kaydı şey yapmak için attım aslında. Ben oyun oynarken yani sesim falan izledim kayıtları. Biraz sesim şey olmuş, bir yerlerde kaymış, bir yerlerde gelmemiş falan. Yani onun sorunu şey olduğunu düşünüyorum ben aslında. Baktım yani oynarken elimi ben mikrofona tutuyorum. O yüzden galiba sesim bazen böyle sanki kuyunun dibinden konuşuyormuşum gibi oldu yani. Yani bu yüzden kusura bakmayın bence. Yani diğer sefer buna kesinlikle dikkat edeceğim. Elimi mikrofona koymadan oynayacağım ki sesim kesintisiz ve güzel şekilde gelsin. Yani sesim cidden de çok garip gelmiş, şu an fark ettim. Hadi görüşürüz.